Buyurun efendim.
Büyük masada oynamak istiyorum.
Şeref duyarız, şöyle buyurun.
Açıyorum.
Masanın limiti nedir?
Bir milyon lira efendim.
Bir milyon lira sürüyorum.
Gir.
Rahatsız ettim efendim. Bir kadın yirmi birde sürekli kazanıyor.
Ne kadar?
Yedi milyon kasa ödeyecek durumda değil.
Ya, öyle mi?
Ne demek çek? Paramı şimdi istiyorum, nakit olarak.
Yedi milyon. Beklenmedik bir kayıp hanımefendi. Makul düşünürseniz.
Buraya düşünmeye değil, kumar oynamaya geldim. Ve paramı istiyorum. Kumar borcu namus borcudur. Nerede buranın sahibi?
Buranın sahibi benim hanımefendi.
Ne o, hasta mısınız? Birden fena oldunuz.
Yo, hayır. Birden bir hayal, olmayacak bir şey hatırladım da.
Yoksa hayatınızı kumarda kaybetmekten mi korktunuz?
Hayır. Çok şakacısınız. Hayatımın kumarda ne değeri olabilir ki? Ancak varlığımı koyabilirim kumara.
Varlığınız nedir?
Bu kumarhanenin sahibiyim. Ayrıca gazinom, yatım, köşküm, bir de son model arabam var.
Hepsi ne kadar eder?
otuz milyon.
Hepsine tekel.
Neden olmasın?
Çok cesursunuz.
Hı hı. Kazanmanın tek yolu cesarettir.
İntihar için hangi silahı tercih edersiniz? yirmi bir, rulet, bakara, poker.
Benim için fark etmez. Ama isterseniz kestirmesini seçelim. Zar atmaya ne dersiniz?
Silah seçme hakkını size vermiştim.
Buyurun, bütün varlığımın karşılığı otuz milyonluk çek.
Ben de çek imzalayayım. Hangi bankanın çekini istersiniz?
Merkez. Büyük atan kazansın, ne dersiniz?
Kabul.
Önce siz buyurun.
Gerek yok, siz atın.
Çok cesursunuz.
Kazanmanın tek yolu cesarettir demiştiniz.
Galiba şansınız döndü.
Bilinmez.
Kutlarım.
Sakin olun. Belki ben de aynını atarım.
Bu iş burada biter. Buyurun.
Olmaz. Hayır, bir şey var. Şeytanca bir şey bu.
Yatsız, kumarhanesiz, gazinosuz yaşayan insanlar da var.
Hayır Orhan.
Size söylemiştim. Benle oynanmaz diye.
Ne yapalım, yeniden talim ederiz. Artık her şey sizin. Bana alas mı aldık demekten başka bir şey kalmadı. Kutlarım. İzninizle.
Orhan Bey, size bir teklifim var. Ben ne kumarhane çalıştırmaktan anlarım, ne de gazinoculuktan. Yata gelince, onun için de bir kaptan gerekli. Bunların başında gene siz kalsanız...
Bekçi olarak mı?
Yönetici olarak. Ayda elli bin lira aylık yeter mi? Ayrıca kazançtan prim. Kabul mü?
Züğürtlükten iyidir.
Kolay anlaşıyoruz.
Mağluplar zorluk çıkarmazlar hanımefendi. Siz kazandınız. Bana da evet demek düşüyor.